Herkese yeniden merhabalar. Bugün günlerden 4 Kasım Pazartesi günüydü. Çapın cevap anahtarı geldi. Ben kontrol ettim ve yine ve yine çok saçma ve gereksiz hatalar yapmışım. Toplamda 24 yanlış, 96 doğrum var. Boş bırakmamıştım denemede. Boşlarıma geri dönecek sürem olduğu için. 90 net geldi. Yani deneme zor olabilir ama bu netler beni gerçekten artık tatmin etmiyor. Yani bir yükseldim diyorum, sonra geri düşüyor falan, çok sinirim bozuluyor bu konuda. Şimdi şöyle hızlıca göstereceğim. Sayfada böyle şıkır şıkır ses çıkabilir çevirirken, kusuruma bakmayın o yüzden. Sorum yanlış. Sonrasında bu yanlış. Yani uzun ve zor sorularım kısmen böyle iki şık arasında kaldıklarım falan yanlış geldi. Şurada arda arda 3 sorum yanlış. Şöyle biraz daha geniş çapta göstereyim. Sonrasında şu iki sorum yanlış gelmiş arda arda. Şurada da başta A şıkkı yapmıştım. Sonrasında E şıkkına çevirdim. Sürem arttığında geri dönmüştüm. Şurada şu iki sorum yanlış geldi. Zaten basit sorularmış. Sonradan bakınca gördüm neyi yanlış yaptığımı. Yani bunu çok bilerek de işaretlemedim aslında. Yakınmaya hakkım olduğunu düşünmüyorum bu konuda. Ama şey indirgemiştim. A ve E şıkkını indirgemiştim. Diğerlerinin olmayacağından %100 emindim zaten. Neyse işte <laughs> bir şekilde düşünememişim. Bu da yanlış gelmiş. Din kültüründe de zaten farz-ı kifayenin ne olduğunu tanımını biliyorum da hangileri örnektir çok bilmiyordum. Ama iyiliği emredip kötülükten sakındırmak her Müslümanın görevidir diye düşünmüştüm. Yani bir tane Müslümanın yapmasıyla herkesin üstünden kalkan bir sorumluluk mu? Bilemeyeceğim. Yani internetten bakacağım buna da. Matematiğim 30 net geldi. Yani daha bugün bilgi sarmanın denemesini yaptım eve gelir gelmez. Ve ondan 55 dakikada çözdüm. 35 netim geldi. Yani Bilgi Sarmal bence Çap'tan daha iyi bir yayın. Sağlam bir yayın ve ondan daha iyi geldi. Demek ki bu denemede bir sıkıntı var gerçekten. Yani ya bende ya denemede bir sıkıntı var, bilemeyeceğim. Ve ben <laughs> yine işlemlerde hatalar yapmışım. Çıldırmalık bir durum gerçekten. Ya bu kadar uğraşıyorsun, yazıyorsun. Neden son adımda bir kontrol yapmıyorsun? Ben bu sorunu diğer denemede yaşamak istemiyorum. Cuma günü yine bir denemeye gireceğim.
Onda daha dikkatli olmaya çalışacağım o zaman. Yani yine konuşuruz bu konu hakkında diye düşünüyorum. Yani burada ne yapmışım ben? <laughs> Neden böyle bir şey yapmışım görüyorsunuz. Evet, neden? <laughs> Bunu soruyorum sadece şu an kendime. Şeker sorum yanlıştı. Bilmiyorum bu neden yanlış yaptığımı hatırlamıyorum çok fazla. Sonrasında şöyle dik ekran göstereyim doğru sayfaları. Burası doğru. Yani şu sayfayı çoğu arkadaşım boş bırakmış, yapamamış ve ben bu sayfadan sadece bir yanlış çıkardım. Yani geçen şu sayfalarda da herkes doğru yaptığını söylüyor. Yani ilk kısımları biz karşılaştırdığımızda da ben yanlışlarımı görmüştüm. Ve o zaman çok şaşırmıştım nasıl yanlış yapmışım bunları diye. Onlar da sen bunları nasıl doğru yaptın diye şaşırmıştı falan. Öyle garip bir olay yaşanmıştı. Bilmiyorum, benim böyle bir sıkıntım var. Daha önce de bahsetmiştim. Basit sorularda galiba umursamayıp yanlış yapıyorum diye son adımlarda hatalarım var. Bu soruyu zaten anlamamıştım çok fazla. Bir işlem gidişatına sokmaya çalıştım. En son sildim ve mantıklı gelen şıkkı işaretledim. Yalan söylemeyeceğim şimdi. Çünkü stratejik yaklaştım. Hedefim yüzüstü yapmaktı bu denemede. Şöyle göstermeye devam ediyorum. Fende ilk sorum yanlış. İki yüksek ihtimalle ben şey için doğru aldım. Ana kol akımı değişmez diye. Ama sen bu lambayı kapattığın anda R eşin değiştiği için tabii ki V de sabit olduğu için ana kol akımı değişecektir. Bu şekilde yorumlayacaktık. Sonrasında bu yanlış. Yani tabanına dokunmadan dengede kalıyor demiş. Ben de şey olarak düşündüm. Acaba hepsi içeri girmiyor mu falan diye düşündüm. Yani V batan D sıvı G yapıyoruz ya, o şekilde. Onu da yanlış yorumlamışım. Burada da şimdi kitabımdan baktım ve Y taneciğine örnek olarak kezzap verilebilir demiş ya. Nitrik asit diye aklıma geldi. Oraya gidip amonyak yazmışım nasıl yazacağım diye. Öyle bir hata yapmışım. Ama oraya örnek olarak kezzap verilemez. Çünkü gördüğünüz gibi HNO3'te 3 farklı türde atom var. Bu şekilde. Şurada steroid sorum yanlış. Ben galiba bunları bayağı unutmuşum. Eğer izlediyseniz son 3 denemedir. Bu yani polimer yapıdır falan. Fıstık, onları hep yanlış yapıyorum. Geri kalanı da zaten doğruydu bunların.
Yani bilmiyorum. <laughs> Bende galiba gerçekten dediğim gibi sıkıntı var. Türkçe, matematik falan o kadar iyi yapıyorken diğer denemelerde, branşlarda, evde neden kurumsal denemelerde ya da böyle Türkiye geneli denemelerde bu tarzda gereksiz ve saçma hatalar yapıyorum bilemiyorum gerçekten. Hadi fen sosyal normaldir. Çok ekstra bir çalışma düzenim yok onlara dair. Ama ben okul açıldığından beri sürekli problemmiş, paragrafmış, günlük çözüyorum ve fark ettiyseniz yani sonlarda anlattıklarıma göre netlerim de yükseliyordu bunlarda. 35'in üstüne sabitlemiştim Türkçeyi ve yine düştü. Bilmiyorum. Umarım daha iyi netlere çıkabilirim. Denemem bu şekildeydi. Sonraki videolarda görüşmek üzere.